Alo, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizin karşınızda harika bir içerikleyim. 7 gün boyunca 7 farklı ülkemizde bulunmayan fast food zincirini ziyaret edeceğiz, değerlendireceğiz. Evet, bu arada videoya geçmeden size ufak bir like ve abone ricasında bulunabilir miyim? Çünkü bu çektiğimiz video hem benim açımdan olsun hem editörümün en fazla emek verdiği video oldu. Çok iyi bir şey ortaya çıkardığımızı düşünüyorum. Abone olup like atıp destek olursunuz. İyi seyirler. Bugün yemeğinde chipotle yiyeceğiz. Chipotle ne? Chipotle Meksika yemeği sayılır herhalde. Yani bilmiyorum. Tavuk pilav var, böyle burrito yapıyor. Nachos falan var. Gidince görürsünüz. O zaman arabaya geçelim. Can I get a bowl? Evet, bugün yemeği Chipotle dediğim gibi. Şöyle söyleyeyim, içecek yok menüde. O yüzden şöyle kocaman 3 elimin boyutunda olan bir ice tea aldım benzin istasyonundan. Şimdi ise yemeği göstereyim nasıl. Yırtarak açacağım çünkü çok derinde. Evet, sizi şöyle bir tabak karşılıyor. Bunu ama dürüm de yapabilirsiniz. Şöyle tabağımızı gösterelim. Böyle bir tabak karşılıyor bize. Bu arada bu soğuk çayı 4 elim boyutunda olan soğuk çayı 2 dolara aldım. Yani düşünürseniz worth gibi. Evet, o zaman şöyle size hemen göstereyim içine. Şöyle siz zaten nasıl yapıldığını gördünüz. Kendiniz istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Size şöyle hemen bir tadım testi yapalım. Gerçekten sporcular için ideal. Bol proteinli, karbonlu, yeşilliği de var. Bence 10 numara.
İşte camı açtım. Acil yanaştım.
Shit. Oh, Willie. Bugün menümüzde cookout var. Cookout nedir? Güney Amerika'nın güney kısımlarında olan, her yerinde olmayan, mesela batısında vesaire yok ya da kuzeyde yok. Güney kısmında olan cookout restoranına gittik. Daha doğrusu fast foodçusuna. Şöyle elimize kocaman bir içecek verdiler. Her zamanki olduğu gibi. Bu restorantın, fast food'un özel yanı da 42 çeşit milkshake'i var. Şu anda ekrana koydum onları. Menünüzün yanında 1,5 dolar farklı içeceğinizi de milkshake yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi menümüze geçmeden önce menü çok zengin. Öncelikle bir tane ana yemek seçiyorsunuz. Bu burger olur. İki tane hot dog olur. İki tane quesadilla olur. Burger falan filan. Ben ana yemek olarak şöyle tavuk aldım. Şöyle göstereyim. Yan olarak da bir adet tavuk wrap'imiz var. Ve bir de son olarak da <laughs> yine tavuk. Ama et de seçebiliyorsunuz tabii. Tavuk, şöyle bir quesadillamız var.
Cookout'un en sevdiğim kısmı çok ucuz. Tahmin edin ne kadar? 9 dolar. Gerçekten Amerika standartlarına göre şu an en ucuz fast food bu. Tabi size dediğim gibi ana yemeğin yanında iki tane yan ürün seçebiliyorsunuz. Bu patates kızartması olur. Genellikle ben hep <laughs> quesadilla ve chicken wrap aldığım için diğerleri aklıma gelmez. Soğan halkası vesaire. Aslında onları direkt ben şuraya yukarıya koydum. Siz nasıl yapardınız kendi menünüzü? Bana yorumlarda yazın. O zaman hemen bir tadım testi yapalım. Quesadilla'dan başlayalım. Bir de toplamda 5 dakikayı almıyor direkt siparişlerinizin çıkması. O yüzden de gerçekten şahane bir yer. Cookout hakkındaki genel düşüncelerimi burada görebilirsiniz. Ben niye bu yemek videolarında bir şey çekmeyi unutuyorum? Bu arada unuttum tekrar olduğu gibi. Şöyle size bir cookout sos veriyorlar. Bu sos gerçekten inanılmaz iyi. Ben genelde sossuz yemeye dikkat ediyorum sağlık açısından. Ama size şöyle bir tanıtayım. Şöyle biraz ballı hardallı gibi bir şey. Nasıl bir şey bilmiyorum ama cookout sos diye geçiyor işte. Gerçekten on numara.
Okay, good, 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 good.
Evet, şimdi tavuğumuzu aldık. Hemen tadım testine geçelim. Evet, kutumuz burada. Şimdi kutunun içinde neler var hemen size söyleyelim. Şöyle bir adet, bilmiyorum galiba tavuk göğsüm kocaman, gördüğünüz gibi avuç içim kadar. Bir de şöyle drumstick, Türkçesini <laughs> yemin ediyorum unuttum. Hemen tadım testine geçelim. Bence hak ediyor. Çünkü içi hala sulu, sıcacık. Dışının kıtırlığı gerçekten efsane. O yüzden <laughs> puanımı yüksek tutacağım. Evet, fiyatına gelecek olursak 12 parça tavuk aldık böyle. Bizim koçla birlikte paylaşmalık. Bence fiyat olarak birazcık pahalı ancak tat açısından gerçekten 10 numara diyebilirim. Puanlamayı şurada görüyorsunuz şu anda. Evet, şimdi bugün ne yesek diye düşünüyordum. Ülkemizde çok fazla olmayan yine bir şey geldi aklıma. Nedir bu? Taco. O zaman bugün günlerden salı, Taco Tuesday diye geçiyor. Bugün özel Meksika restoranında takolar 50 cent. Bu arada bu sakal bıyığa ne dediniz ya? <laughs> Olmuş mu? Bence olmamış. Yorumlara bekliyorum. Şimdi o zaman tadım testine doğru geçelim.
And you said it's just for seating?
Yeah.
Yeah. Thank you. Paketimizi aldık. O zaman hemen size şöyle içinde neler var gösterelim. Şimdi paketimizi şöyle üstüne kaç dolar olduğunu yazıyorlar. Kaç tane aldıysan. Hemen şöyle gösterelim sizlere. Şöylesinden mini minnacık takolar var. Ve yanında 2 adet acılı sos. Neler olduğunu bilmiyorum. Bu salsaya benziyor. Bu da bilmiyorum. Belki budur salsa ama kesin var yani. Onun dışında şöyle limon geliyor. Lime limonlar. Bir de ayrıyetten şöyle bir şey geliyor. Bunu nasıl tarif edebilirim bilmiyorum ama bu maydanoz değil arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama pek sevmiyorum. O yüzden ben genellikle bunu koymuyorum. Soğan, maydanoz ama arada da okey oluyor. Evet, o zaman çok uzatmadan hemen tadım testine geçelim. Şöyle. Önce et mi yiyelim, tavuk mu yiyelim? Şöyle hemen limonumuzu sıkıyoruz arkadaşlar. Olmazsa olmaz limon. Gerçekten ana maddelerinden biri. O kadar iyi ki anlatamam. Hemen şöyle bir de sosumuzdan deneyelim. Bu bilmediğim acayip acı sos. Şöyle o da Allah döktük birazcık. Gerçekten fena iyi duruyor arkadaşlar. Şöyle hemen bir ısırımızı alalım tavuktan da. Gerçekten acı çok yakışıyor. O zaman ben bunları gömmeye geçiyorum. Eğer ki videonun burasına kadar izlediysen aşağıdan abone olup like atarsan beni çok mutlu edersin. Çünkü buna ihtiyacımız var. Kanalımız yeni yeni büyüyor. Bu arada tam boyutunu göstermediğimi fark ettim. Şöyle nasıl avcumun içi göstereyim şöyle. Yani avcumuzun yarısı kadar büyüklükte. İçi tamamen sadece et ya da tavuk dolu. Yani burada nereden baksan bir kaç gram vardır ya? Emin değilim, yalan olmasın. Bir de hemen şu anda puanlamayı şurada görüyorsunuz. Fiyat performans, tat ve hızlılık açısından. Evet, bugün sabah kalktığımda nereye gitsek diye düşünüyordum. Sonra dedim ki Panda Express. Çok popüler ve Türkiye'de de maalesef yok. O zaman hemen Panda Express'e doğru yola çık. Evet. Paketimizi aldık. Şöyle hemen siz de gördüğünüz gibi açık büfe tarzı böyle. Toplam fiyatı en son söyleyeceğim. Hemen şöyle size menüyü göstereyim. Bir adet karbonhidrat alıyorsunuz. Yarı yarıya da yapabilirsiniz. Kızarmış pilav, beyaz pilav ve noodle alabiliyorsunuz. Ben kızarmış pilav aldım. Yarı yarıya noodle da alabilirdim. Neden almadım bilmiyorum. Şöyle size menüyü göstereyim. Şurada bir adet kocaman yumurtalı bezelye havuçlu pilavımız var. Hemen test edelim.
Bizim normal yediğimiz pilavdan birazcık farklı ama o kadar da şey değil. Şöyle bir adet Çin tavuğu aldım. İsmini unuttum. Hemen ona da bakalım. Biraz acı diyordu. Evet, bayağı bir acı. Burada yazıyor mu acaba? Okey, yazıyormuş. Kung Pao Chicken'mış. Ve şöyle bir adet de brokoli et aldım. Etli brokoli. Bu çok iyi oluyor. Genelde bizim yemekhanede de çıkıyor bayağı. Gerçekten haşlama et ve brokoli şahane. Ha bir de şu acı biberlere bakar mısınız ya? Simsiyah gözüküyor mu bilmiyorum. Fena acı. Onun dışında normaldeki şey var. Panda Express. Bir de şöyle bir tane daha et aldım. Yine ismini unuttum. O da ama acı pul biberlerini görüyorum. Yani fena değil. Bir de son olarak ne sipariş verirseniz verin. Size bir adet şans kurabiyesi veriyorlar. Hemen açalım onu da bir tadına bakalım. Evet. Diyor ki <laughs> hayallerini yurt dışına taşımanın tam zamanı diyor. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şans kurabiyemizden de bir tadım alalım. Normalde şeker yemiyorum ama tadı bildiğimiz külaha benziyor ama birazcık daha şekerli. Puanlama yapacak olursak dediğim gibi pilav 8. Tavuk 7.3 diyebilirim. Et, brokoli o da bence 8.5. Bu son et pek sarmadı. O yüzden 6.5 diyeceğim. Şans kurabiyesine ise de 9 puan veriyorum. Bence güzel bir dokunuş. Son yediğim o kutudaki Beijing beef'miş. Onu da söyleyeyim.
Sound you die, you know?
Evet, ilk durağımız Wendy's. Şimdi drive-thru'a girmeden önce böyle telefondan sipariş veriyoruz. Şöyle mesela hemen gösterelim. Böyle. Biz genelde şuradan şunu alıyoruz. Bir menünün yanında nugget da var. Şuradan acılı nugget'ımızı alıyoruz. Buradan sos yani pek fazla tüketmemek lazım ama bak size ben şunu göstereyim. Bak şu içeceklere bakın. İnsan işi değil. Buradan şöyle zero sugar mesela ananaslı limonata, her şey var ve gayet de ucuz.
We are up to 80 ounces a day to counteract the symptoms.
Geldik şu anda şöyle dev gibi içeceğimiz var. Kafamız kadar her zaman gibi. Ya da şöyle ikili burger. Şöyle yine el kadar bir patates kızartması. Large. Dörtlü nugget. Bir tanesi düşmüş.
Onun dışında yanında bir de şöyle kocaman 2 dolara günlük deal olan bir tane de tavuk burger. Toplam burası kaç dolar? Tahmin ettiysen hemen söylüyorum. 10 dolar. O zaman hemen tadım testine geçelim. O zaman Amerika deyince tavuk geliyor aklımıza, tavuk kanat geliyor. Ancak bu seferki kızarmış değil, soslu. Şimdi ise Wing Stop'a uğrayacağız. O zaman hemen paketimizi alalım. Hello.
Yeah, that should be everything.
Thank you.
Have a good one.
Yeter. Evet, şu anda paketimizi aldık. Şöyle hemen tanıtalım. İçerisinde 20 tane kanat var. Şöyle 20'şer tane kanat böyle kutularda geliyor. Seçtiğim soslar Meksikalı seçtim. Garlic parmesan seçtim. Bir tane de kemiksiz seçtim. Şöyle hemen onları açayım. Şimdi tavukları gösterme vakti. Şu ilk gördüğünüz 10 tane Meksika sokak acısı dediği. Şurada 5 tane klasik garlic parmesan. Bu da Hawaii soslu kemiksiz. O zaman tadım testine geçiş yapalım. <laughs> Hawaii'nin tadı tatlı ekşi bir sosu var. Nasıl açıklarım bilmiyorum. Şöyle.
It's a clean taste too.
<laughs> Şöyle de hemen sonuncusu Meksika sokak acısını tattıralım. Yani sıralama yapacak olursak en çok Hawaii'liyi beğendim. Sonra herhalde garlic. Bunu da pek bir şey anlamadım. Kısa sürede yani limited edition diyordu. Ben dedim herhalde iyi bir şeydir ama pek bir cacık anlamadım. Şurada verdiğim puanları görebiliyorsunuz. Bu arada deal'ı da söyleyeyim. 20 tane kanat 20 dolar. Sizce değer mi değmez mi? Verdiğim puanlar burada gözüküyor. Evet, sizin favori mekanınız hangisiydi? Siz nasıl bir sıralama yapardınız? Yorumlara bekliyorum. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.